Merhaba arkadaşlar, geçen dersimizde sizlerle beraber nesneyi görmüştük. Şimdi nesneyi demiştik ki nesne ikiye ayrılır. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere. Şimdi belirtisiz nesneyi görelim. Belirtisiz nesne yalın haldedir ve ne sorusuna ne yapar? Cevap verir. İşten etkilenen durumdadır. Daima yüklemin hemen öncesinde ne yapar? Yer alır. Unutmayalım. Daima yüklemin hemen öncesinde yer alır. İşten etkilenen durumundadır ve olmazsa olmazımız ne sorusuna ne yapar? Bize cevap verir. Bakalım. Akşam yatmadan önce kitap okudum. Okudum. Yüklem. Peki yükleme soruyorum. Ne okudum? Kitap dedi değil mi? Ne sorusunun cevabına yanıt olarak bize kitap dediği için ne olacak? Belirtisiz nesne olacak. Ve dedik ki daima yüklemin hemen öncesinde ne yapacak? Yer alacak. Hayırsever biri mahallede yiyecek dağıttı. Dağıttı yüklem. Ne dağıttı? Yiyecek değil mi? O zaman ne sorusuna cevap veriyorsa nedir? Belirtisiz nesnedir derim. Unutma, yine unutma. Daima yüklemin hemen öncesinde ne yapacak? Gelecek. İyileşmek için ilaç kullanıyorum. Kullanıyorum yüklem. Ne kullanıyorum? İlaç. Belirtisiz nesne. Bütün yıl dağdan kuru odun topluyormuş. Topluyormuş yüklemim. Ne topluyormuş? Kuru odun. Nesne nasıl ama? Belirtisiz nesne olur. Burada bir not var. Notumuza birlikte bakalım. Özne ve belirtisiz nesne sorusu olarak neyi kullandığımıza dikkat edelim. Evet. Önce bunun ayrımına da şöyle varırız. Önce yüklemi buluruz. Yüklemden sonra özneyi buluruz ve özneyi bulduktan sonra yine nesne olan, yani belirtisiz nesne olan ne sorusunu tekrardan kullanabiliriz. Ama önceliğimiz önce yüklem, daha sonra nedir? Öznedir. Bunları karıştırmamak için cümlede evet önce özne sonra nesne bulunmalıdır. Belirtili nesne. Belirtisiz nesne için ne dedik? Dedik ki Yükleme ne sorusu soracağız ama önce özneyi bulacağız. Belirtili nesneye bakalım ve belirtisiz nesne dedik ki yüklemden hemen önce ne yapacak? Gelmiş olacak. İsmin i hal ekini alır. Neyi, kimi sorularına cevap verir? Neyi, kimi sorularına cevap verir ve işlem etkilenen durumdadır. Bakalım örneğimize. Köyden aldığı yoğurdu şehir pazarında sattı. Sattı yüklem. Peki yüklemden sonra özneyi bulacaktım. Sonra nesne ya da diğer yardımcı ögelere. Neyi sattı sorusunu soruyorum. Neyi sattı? Ne yaptı? Köyden aldığı yoğurdu diye bana cevap verdi. O zaman burası nedir? Belirtili nesnedir. Lojmanın kapısını üst üste iki kez yaptırdı. Yaptırdı yüklem. Peki yükleme soruyorum. Neyi yaptırdı? Ve cevap veriyor lojmanın kapısını. O zaman lojmanın kapısını dediğim belirtili nesnedir. Ayağını yorganına göre uzat. Uzat yüklemim. Yükleme soru sordum. Neyi uzat? Ayağını diye bana cevap verdi. O zaman nedir? Belirtili nesnedir. Çocukları dışarıdan çağırmanız gerekiyor. Gerekiyor yüklem. Kimi çağırmanız gerekiyor? Çağırmanız gerekiyor yüklem. Kimi çağırmanız gerekiyor? Çocukları diye bana cevap verdi. O zaman nedir? Belirtili nesnedir. Ahmet'i o günden sonra görmedim. Görmedim. Yüklem. Kimi görmedim? Ahmet'i diye cevap verdi. Belirtili nesne. Unutmayın arkadaşlar, belirtili nesne neyi ve kimi sorularına cevap verirdi? Belirtisiz nesne ne sorusuna cevap verirdi? Ve önce ne yapmam gerekiyordu belirtisiz nesneyi bulabilmek için? Önce yükleme, daha sonra özneme, sonrasında nesneye, yani belirtisiz nesneye bakacaktım. Yüklemden hemen önce ne gelecekti? Belirtisiz nesne gelecekti. Dolaylı tümleç.
Dolaylı tümleç. Dolaylı tümleç yargıya yönelme, bulunma ve ayrılma anlamı katan ögedir. Biz bunlara cümlede ismin E hali, D hali ve den hali eklerini alarak cümleye neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden ve kime, kimde, kimden sorularına ne yaparız? Cevap veren ögelerdir. Bakın buradaki E'ler, buradaki D ve buradaki den ekleri nedir? Benim dolaylı tümleç eklerini buldurmaya yönelik sorulardır. Unutmayın, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden, kime, kimde ve kimden sorularına ne yapacak? Cevap veren ögelerdir diyoruz. Bakalım. Yanına sessizce yaklaştı. Şimdi yaklaştı yüklemim. Nereye yaklaştı? Yanına diye cevap verdi. O zaman buradaki EA benim aslında yönelme halekim. Yani dolaylı tümlecim. Dolaylı tümlecim diğer adı yer tamlayıcısıdır, unutmayalım. Yıllar sonra asker arkadaşından telefon geldi. Telefon geldi benim yüklemim. Kimden geldi? Asker arkadaşımdan diye cevap verdiği için nedir? Dolaylı tümleç. Burada da dendan eki yine nedir? Benim dolaylı tümleçimin eklerinden olan den ayrılma eki. Sabahları işe erken gelmeye başlamıştı. Başlamıştı yüklem. Peki nereye başlamıştı ya da neye başlamıştı? İşe erken gelmeye diye cevap verdiği için nedir? Dolaylı tümleç. Taştan su çıkarıyordu. Çıkarıyordu yüklem. Çıkarıyordu yüklem. Neyden çıkarıyordu? Taştan diye cevap verdiği için nedir? Dolaylı tümleç. Soranlara selam olsun. Selam olsun yüklemim. Peki yükleme sordum. Kime selam olsun? Soranlara diye cevap verdi. O zaman nedir? Dolaylı tümleç. Atatürk Meydanı'nda bugün buluşuyoruz.
Buluşuyoruz. Yüklem. Peki, yükleme sordum. Nerede buluşuyoruz? Atatürk Meydanı'nda diye cevap verdi. Dolaylı tümleç. Son olarak son örneğimize bakıp bitirelim. Aldıklarını arabanın bagajında unutmuş. Unutmuş yüklem. Peki nerede unutmuş? Arabanın bagajında cevabını verdiği için nedir? Dolaylı tümleçtir diyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle işlediğimiz konular bu kadardı. Neyi gördük? Özneyi gördük, yüklemi gördük, yardımcı ögelerden nesne ve dolaylı tümleci gördük. Bir sonraki dersimizde sizlerle zarf tümlecine, edat tümleçlerini ve bol çözümlü bir örnek ders işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.